Campuzano Galatasaray'da. Galatasaray'da başkanlık seçimlerinin sona ermesiyle ve Burak Elmas'ın Mustafa Cengiz'in ardından başkanlık koltuğuna oturmasıyla birlikte transferlerde netleşmeye başlıyor. Sarı Kırmızılıların yeni başkanının teknik direktör konusunda Fatih Terim'le yola devam edeceği bilinirken Terim'in scoutlarının önerdiği ve teknik heyetinde onay verdiği Jorman Campuzano konusunda önemli bir gelişme yaşandı. Arjantin basınında yer alan bilgilere göre Jorman Campuzano Galatasaray'a transfer olmak üzere ve Boca Juniors'tan ayrılmak için bavulunu hazırlamış durumda. El Intransigente'nin "Hoşça kal demeye bir adım kaldı. Campuzano Boca'dan ayrılmak için bavulunu topladı ve beklenmedik bir takıma gidiyor" başlığıyla verdiği haberin detaylarında Miguel Angel Russo'nun Boca Juniors'ın başına geçmesinin ardından Jorman Campuzano takımın vazgeçilmezleri arasında olmaktan çıktı. Russo merkez orta saha oyuncusunu yedeğe çekti. Gerçek şu ki Kolombiyalı yıldız da eski seviyesinde değil ve performansını düşürdü. Russo'nun birinci önceliği Alan Varela oldu. Ayrıca Esteban Rolon kendisine sunuldu ve Russo Copa Libertadores'e göre takım kuracak. Kadrosunu dikkatle kurmak isteyen teknik direktör kulübün de ekonomik durumunun çok iyi olmadığının farkında. Bu nedenle takımın para kazanmasını istiyor. Campuzano da yaşanan bu gelişmelerin ardından kendisine yeni bir takım aramaya başladı. Bilindiği üzere Türk devi Galatasaray Jorman Campuzano ile yakından ilgileniyor. Orta saha oyuncusu Avrupa'nın tanınmış bir kulübüne sıçrama yapmak istiyor. Ayrıca Güney Amerika'da kazanacağı maaştan çok daha fazlasını da alacak. Bu fırsatı da kaçırmak istemiyor. Campuzano 15 Temmuz'dan önce İstanbul'a giderek Galatasaray'a imza atacak İfadeleri kullanıldı. Galatasaray'a Jacob Murphy bombası. Transfer çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılar izleme komitesinin önerisiyle birçok oyuncuyla iletişime geçti. Haziran ayı itibariyle bonservise yıllık ücret ödeme engeli ortadan kalkan Aslan'ın transfer piyasasında eli de rahatlamış durumda. İngiltere Premier Lig'de Newcastle United forması giyen Jacob Murphy için girişimlere başlayan Sarı Kırmızılılar serbest kalan oyuncu için resmi temaslarda bulunma kararı aldı. 26 yaşındaki kanat oyuncusu geçtiğimiz sezon Newcastle formasıyla çıktığı 31 maçta 3 gol 4 asist kaydetti. Murphy İngiltere milli takımının alt yaş kategorilerinde de forma giydi. Güncel piyasa değeri 4 milyon euro olan İngiliz futbolcu hücumda iki kanatta da forma giyebiliyor. 1.73 boyundaki oyuncunun Avrupa'nın birçok takımından da talipleri olduğu öğrenildi.
Savunma arkasına yaptığı koşular ve birebir de adam geçme özelliğiyle dikkat çeken Murphy için Newcastle hatırı sayılır bir bonservis bedeli ödemişti daha önce. İngiliz ekibi 2017 yazında Norwich City'ye 11,3 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek oyuncuyu kadrosuna katmıştı. Sky Sports'ta yer alan habere göre Sarı Kırmızılılar Murphy ile prensip anlaşmasına vardı. İngiliz kanat oyuncusu kariyerinde Swindon Town, Southend United, Scunthorpe United, Blackpool, Colchester United, Sheffield Wednesday ve West Bromwich Albion takımlarında da forma giydi. Müjde! Galatasaray Kaan Ayhan'la anlaştı. Galatasaray'da her transfer döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Kaan Ayhan, Sarı Kırmızılılarla anlaşma sağladı. Stoper ve ön libero pozisyonlarında oynayan 26 yaşındaki futbolcu, takımının küme düşmesinin ardından Galatasaray ve Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti. Ancak Galatasaray'ın oyuncunun çıkış ücretini ödeyememesi nedeniyle milli stoper tercihini İtalya Serie A ekibi Sassuolo'dan yana kullanmıştı. Bu sezon Sassuolo'da istediği kadar forma şansı bulamayan Kaan Ayhan, kulübünden ayrılma kararı aldı. Yıldız futbolcu menajerler aracılığıyla Galatasaray'a transfer olmak için haber gönderdi. İtalyan kulübü de bu transfere sıcak bakıyor. Sassuolo'ya 2,5 milyon euroya transfer olan Kaan Ayhan'ın ayrılığı için kulübü 2 milyon euro civarı bir bonservis bedeli talep ediyor. Kaan Ayhan'ın da yaklaşık 1 milyon euro maaş talebi olduğu öğrenildi. A milli takımla Euro 2020'de forma giyen Kaan Ayhan, daha önce de Galatasaray'da forma giymek istediğini açıklamıştı. Fatih Terim, Kaan'ı stoper bölgesinin yanı sıra sağ bek ve ön libero mevkilerini de oynayabilmesi nedeniyle çok istiyor. Galatasaray'dan Jefferson Lerma bombası. Ön libero arayan Galatasaray'da Bournemouth'ta forma giyen Jefferson Lerma ön plana çıktı. Marca gazetesinin Kolombiya versiyonu Galatasaray'ın Valencia ile beraber Bournemouth'ta Championship'te yer almak isteyen Jefferson Lerma'ya teklif yaptığını yazdı. Gazete Kolombiyalı oyuncunun geçen sezon Premier Lig'den düşen Bournemouth'a verdiği sözü tuttuğunu ama bir sezonda alt liglerde oynamak istemediğini yazdı. Bu yüzden İngiliz ekibinin yöneticileriyle bir görüşme yaptığı belirtilerek 26 yaşındaki ön libero'nun Galatasaray ve Valencia benimle ilgileniyor. Bu takımlardan gelen tekliflerden birisinin değerlendirilmesini bekliyorum dediği ifade edildi. Gazeteye göre Bournemouth oyuncunun isteğine saygı gösterip kiralanmasına izin verecek. Haberde ayrıca Galatasaray'ın Valencia'nın önüne geçebilmesi için iyi bir teklif sunması gerektiği dile getirildi.
Canlı yayında Galatasaray'ın yeni transferini duyurdular. Galatasaray transferde rotayı maliyeti uygun oyunculara çevirdi. Kolombiya basınında çıkan haberlere göre Galatasaray Arjantin devi River Plate'in golcüsü Santos Borre'yi kadrosuna katmak istiyor. Aslan'ın kontratı Haziran sonunda bitecek olan yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak üzere olduğu ifade edilen haberde, görüşmelerin sürdüğü ve Sarı Kırmızılıların Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de devrede olduğu Borre'nin transferini bitirmeye çok yakın olduğu aktarıldı. Bu sezon Arjantin Ligi'nde 13 maça çıkan Borre 8 gol ve 1 asistlik bir performans sergiledi. 25 yaşındaki futbolcu kariyerinde Atletico Madrid ve Villarreal gibi takımlarda forma giydikten sonra 2017 yazında 3,5 milyon euroluk bonservis bedeliyle River Plate'e transfer oldu. Kolombiya milli takımında 2 maça çıkan Santos Borre milli formayla henüz golle tanışamadı. Öte yandan Arjantin'de bir televizyon programında ise Santos Borre'nin Galatasaray'a imza atmaya çok yakın olduğu ve Sarı Kırmızılılarla 5 yıllık sözleşme imzalayacağı duyuruldu. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Santos Borre, 9 numara pozisyonunun yanı sıra forvet arkasında da görev yapabiliyor. Galatasaray'dan Juan Mata bombası. Selamlar dostlar, ne haber? Galatasaray'la ilgili oldukça önemli haberler var. İsterseniz hemen başlayalım. Önümüzdeki sezon ligi domine edecek ve Avrupa kupalarında özenen başarıları yakalayabilecek düzeyde bir kadro kurmayı hedefleyen Galatasaray'da transfer çalışmaları harıl harıl devam ediyor. Sarı Kırmızılıların scout ekibi sezon sonunda bonservisini eline alacak olan yıldız isimlerle ilgili bir raporu henüz sözleşmesi devam ederken teknik patron Fatih Terim'in önüne sunmuştu. Bu listedeki dünya yıldızlarını dikkatle inceleyen Terim ise transfer raporuna İspanyol süper yetenek Juan Mata'yı da eklemişti. Galatasaray'ın transferden sorumlu ekibi bu listedeki isimlerden biri olan İspanyol orta sahayla da görüştü. 30 Haziran itibariyle İngiliz devi Manchester United'la anlaşması sona erecek olan 33 yaşındaki İspanyol dünya starı için en önemli transfer seçeneklerinden biri Galatasaray olacak. Juan Mata'nın ofansif orta sahanın her bölgesinde forma giyebilmesinin Fatih Terim'in ilgisini çeken faktörlerden biri olduğu ifade edildi. Sarı Kırmızılıların bu transfer için oyuncunun menajeriyle görüştüğü ve büyük oranda anlaşma sağladığı bildirildi.